Misafir vlog çekiyoruz.
Meyve falan aldım. Azık falan yapacağım akşam.
Memo et seçmekte zorlanıyor. Kakao fiyatlarını görünce bir şok oluyorum. Alışverişi tamamlıyoruz.
Ödedim. Teyze çekil Allah için. Ölmüşsün zaten.
Çorbamız, sulu köftemiz hazır. Şimdi mezelerimizi yapıyoruz. Diğer mezemiz olan mücveri yapıyoruz.
Mücver. Şey yemek kanalına döndü.
Ben mücverimizi hallediyorum. Memomsa evi süpürüyor. Şekerparelerim de hazır. Yapıyoruz gibisinden böyle. Hani hiç yardım etmiyor falan.
Evet. Misafirlerimiz geliyor, merdivendeler. Şimdi masamız hazır.
Ya misafirlikte de iş mi yapılır? <laughs> Yemeğe çağrıldık iş yok.
Aa, içli köfteler var efendim. Aman efendim. Salata hazır taze.
Aman aman efendim, nerelere geldik.
Vallahi ya.
YouTube ya.
O şeyden
Sırıt lan.
Ay sabırsızlıklanıyorum. Ben de
Toplatıyoruz. Evde tansiyon aleti var demişizdir.
Yengem. Herkesi ölçtüm.
Benim yüksek çıktı ya. Küçük çok küçük, büyük çok büyük çıktı benim.
Kadir iyi misin?
Koca kafalı ya. Kafası çok büyük.
Ben kız tarafı olurum.
Emir'in gönlünün sadakası, şekerpareler. Tamam, biz de olan.